Ben tabi emir üzerine ama dedi, demek ki okuduğunu söyle.
Okudum.
Ben dedi başlamışım, artık hiç farkında değilim nasıl olmuş. Ta sabah namazının şeyinde bir kendime geldim ki baktım ki ben sırt üstü düşmüşüm. Başımdaki sarık yuvarlanmış, ta öteye gitmiş. Hazreti Şeyh acaba ne zaman gitti? Dedi ki bana bir de sigara yak. Bir sigara da dedi ona çekmişim. Çok az içerdi Hazreti Şeyh. Dedi bir nefes, ancak ki nefes almış. Demek ki sigarayı bıraktı gitti. O sigara böyle hepsi kül olmuştu. Ondan dedi anlıyorum. Dedi ki işte onun sohbeti öyleydi. Kadar. Kerim Şeyh bu kadar şey. Kalbi sohbet hakkında da yine Hazreti Şeyh söyledi. İhsan yolunda da var. Dedi ben tarikatte iki sefer rastlamışım. Kalbi sohbeti. O da yine balkonda Hazreti Şeyh şeyinde bir gece bu Şeyh Mahmud'un hocası yani onun ustadı Hacı Hayat Hazretleri vardı. Çok kıymetli bir halifeydi. Dedi onun hücresine geldik. 8-10 kişi varız. Hepsi Hazreti Şeyh'in halifesi. Evet. Böyle hemen yani yatsı namazından sonradır. Halka olduk. Hazreti Şeyh'in ruhaniyetinden bir berk aldı. Hepimizin kalbi bir oldu. Ve fenaya gitti. Hiç harf ve ses olmadan kalp sohbet yaptı. Kalpler. Yani Fera'da harf ve ses olmadan kalp sohbeti ta sabaha kadar.
Hiçbir yerde görülmüş şey değil.
Bu kerem, bu yakınlık, bu tasarruf görünmemiştir.
Bu sohbeti de başladı. Bizim de onlara müsaade.
Evet. Bismillah.
Yok. Bir gün gittiğim zaman bu Şeyh Muhammed Bahaddin Hazretleri henüz Hazreti Şeyh ona icazet vermediği halde çok büyük veliydi. Çok büyük zattı. Hep benimle meşgul oldu. İstedi ki beni yani babasından alsın. Rica ile yani. Evet. Hazreti yani bizim şeyhimizdeki cevheri o zaman keşfetti ve onun peşine düştü. Onunla beraber Hazreti Şeyh Hüsamettin'in babasının ziyaretine geldi. Fakat tabi dedi ben ona şey vermedim. Ben daha onu görmeden evvel ben gördüm ki bir yerdeyim, duvak gibi bir tel örgü var ama çok yüksek. Baktım ki duvarın bu tarafından bir şahin uçtu, oraya geldi, yanağımdan tuttu ve beni aldı oradan öteki tarafa koydu. Yani insan tarafına aldı.
Evet.
Sonra baktım ki bir mübarek zat oldu. Şeyh Muhammed Bahaddin'i görünce anladım ki odur. Hazreti Şeyh'in yanında da o kadar şey ettim falan. Halim iyiydi Hazreti Şeyh'in yanında. Vaktaki geldim, o zaman golfteydi. Geldik, geceleyin mecbur kaldık orada kalmaya.
Bahtiyar Hazretleri Gupta.
Evet. Ben dedi öyle kapı eşiğinin yanında durdum. Hep benimle meşguldür, biliyorum.
Aynı akran olduğu halde.
Efendim?
Akran, yaş itibariyle akran.
Aşağı yukarı, evet. Belki o Hazretlerinden birkaç sene daha büyüktü. Evet. Benimle meşguldür. Ben isimde diyorum Hazreti Şeyh'ten onun bereketi şeyinde. Dedi ki Seyyid Muhammed Kadir niye orada oturuyorsun? Gel kardeşim burada otur. Belki gel burada otur. Yok dedim, yerim iyidir. Ne söylediyse ben dedi yani biraz böyle yarı sertçe
Tasarruf ettiği şey.
istemiyorum. Dedi benim güzel bir şeyim vardır. Bir semaverim vardır. Büyük bir semaver hep gümüşten. Azizullah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Dedi, bu semaveri getirir Seyyid Kadri'ye veriniz.
Evet.
Semaver belki o zamana 4-5 bin lira eder yani. Hep gümüş büyük bir semaver. Valla dedim benim. Hiç lüzum yok. Seyyid Kadri bana hediyedir. Dedim vallahi ya şeyh, ben zaten gümüş içerisinde bir şey yapılmaz. Sen bana verdikten sonra da ben bunu satacak da değilim. Evet. Benim ihtiyacım yok. Dedi al bakayım semaveri. Ne kadar gözümü kapatıyorum, bakıyorum artık sarık ediyor, o görünüyor.
Tasarruf ediyor.
Oradan da ayrıldık. Ata bindim, bakıyorum ben yokum. Ben hiç yokum. Yani yok olmuşum ben. Hazreti Şeyhimiz diyor. Öyle bir yere geldik. İndim attan, ki orada durum. Bir yere çekildim, abamı üzerime çekti. Hazreti Şah'a yöneldim. Yemin ettim, dedim vallahi sen benim kalbime tasarruf etmezsen, benim kalbimden bu muhabbeti çıkarmazsan ben Cizre'ye dönmem, Cizre'ye gitmem, gelirim tekrar Tayyip'te senin kapında kalırım ölünceye kadar. Hiç. Dedi baktım Hazreti Şeyh hazır oldu.
Evet.
Hazır oldu, kalbimi açtı. İki tane asma ağacı fidesi böyle bir şeyde. Dedi işte attım onu. Birisini kopardı gitti. Hazreti Şeyh Muhammed Vadi'ninkini attı. Hazreti Şeyh kaldı. Uyandım baktım tamamen Hazreti Şeyh olmuş. Hepsi. O benim hatıralardan biri.
Evet. Gitmiş hemen dikebilmiş.
<laughs> Evet. Yani Şeyh çok büyük zattı. Çok güzel, yani İstanbul şivesiyle Türkçe bilirdi.
Evet.
İngilizce bilirdi. Hadis ve tefsir ilminde yekta idi. Bu hanedan hepsi öyle elhamdülillah. Hesap ediniz ki belki 150 senedir kendilerinden başka ne kimseye kız vermişler ne kimse almışlar. Evet. Fakat Hazreti Şeyh'in güneşi, büyüklüğü artık bunları örtmüştür. Evet. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, hayye alas-salat, hayye alas-salat. Hayye alel felah, hayye alel felah, kad kâmetis salat, kad kâmetis salat. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah.
عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على حبيبنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على شفيعنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وصلى الله على النبي الأمي محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. قال من أشهد أن لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. حق أبدا لا إله إلا الله، سيدنا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه حقا وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل دواء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، ترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إلهي صل وسلم يا ربي على حبيبك محمد المصطفى، على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل والسابقين أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Ela ey dil çira daim dinalî, tu şeydayî ve ya mecruhê xalî. Birîndarî li xala rûyê Leyla, li deşt û çûl û sehra bêhavalî. Bêhavalî pur perîşan û bi efxan, çiye mexsûs te re pur pur dikalî. Me meqsed dilbera şêrîn û yekta, xuya bi her seher dêma lualî. Me dêma lûlû zülfên perîşan, me haval bi şev û roj bê zewalî. Ne bê haval û bê meqsûd û dînim, belê ez aşiqim fî kullî halî. Dilê dil de yeqîn ta bi qiyamet, ji husn û hikmeta yarê nexalî. Nexalî dil eger nar û eger nûr, sena berxê cewaba her sualî. Li torê sînê dil nûrê nûr e, çi mizbahek şerîf bû lê mîsalî. Misala kewkeba subhê sehergeh, sema û erd û kursî pêşemalî. Nücûmun pur qenadîlin bihîye, li sedrê min dibû durrê lualî. Me dil bû meskena durra nefîsa, çi qedrî bû wekû bedra kemalî. Ey gönül nedir daim inlersin? Sen yarın yüzündeki, yani Hazreti Resul'ün yüzünde bir ben vardı. O ben aynı zamanda alem-i ulvidir. O benim deli divanisin veyahut da onun mecnunusun. O yarın gönülden yaralısın. Mecnun gibi sahralarda, çöllerde başıboş mu geziyorsun? Pur perişan bu halinle, bu figanlarınla, nedir senin bu maksudun ki böyle daim inlersin? Benim maksudum şudur ki o şirin, emsalsiz dilber Hazreti Resul Aleyhisselatü Vesselam o inci yüzüyle bana görünsün.
Mede malulu zülfü perişan. O inci yüzünün üzerinde salıvermiş o zülfleriyle gece gündüz benim gözümün önünden hiç kaybolmadan bir görünüşle bana görünsün. Ben maksutsuz ve arkadaşsız değilim bu sahralarda, bu şeydeyim. Ben öyle bir deli divane aşıkıyım ki bütün halimle onun aşıkıyım. Dile dil de yakin tabit kıyamet, gönlün ta içerisinde süveydasından ta kıyamete kadar da hüsnü hikmeta yare ne hali. Bu sevgilinin güzelliğinden ve hikmetiyle gönül boş değil. Ne hali dil heger nar ve heger nur. Gönül boş değil, eğer ateş ve eğer nur ile sena berqi cevaba her suali. Nasıl Sen'a dağında ilahi nur tecelli berk attı, o berk ile daima gönül sevgilinin sual ve cevabı ile doludur. Lituri sine dil nure nure. Gönül turunda, sinede nur nur vardır. Nurların zatı ilahi nur vardır. Çi misbah-ı şerif ule misali. Nasıl teşbih edeyim ki öyle parlak bir yıldız ki, şerefli, şerif bir yıldız. Misala kevkeba subhi sehergeh. Sanki sabah yıldızının nasıl diğer yıldızlar arasında bir parlaklığı, bir revneki varsa, aynen öyle bir yıldız sinede vardır. Sema o arz kursi fi şemali. Kursi, arz, sema hepsi o nur ile aydınlanır. Gönlündeki o yıldızın nuru bütün semayı, ardı, yerleri hepsini nurlandırdı. Nücumun pür kanadilin behiyye. Ne kadar görülmemiş emsalsiz o kandiller, nurlar vardır. Lisadri min dübe durre luali. Benim göksümde o kandiller hepsi öyle inci luludur oldular. Medil bu meskena durra nefisa. Gönlüm o nefis incilerin yeri oldu, meskeni oldu, yeri oldu. Çi kadri bu beza kemali. Nasıl bir kadriydim kendimde, tam bir kemal ay gibi.
Eğer vasfı cemala şahida canan dikim iro. Eğer bugün o Hazreti Resul'ün aleyhisselam biraz vasfından bahsediyorsam da, eğer bejim hezar salan me aklu fikri hitkare. Değil bugün binlerce sene söylesem, akıl ve fikir utanacaktır. Çünkü daha ondan henüz hiçbir şey söylememiştir. Çitacek zer kenaru lübsi zemridi suru zeri, libejneti hezar renga lidema her du şehmara. Çi nakşek bu ki nekkaşi ezel bejne kalem keşa. <coughs> Nasıl bir nakıştı ki Nekkaş-ı ezel Cenab-ı Hak Azze ve Celle ezelden onun boyuna elif kalemini çekmiştir. Hezaran aferin şbira hakikat ev kalemkare. Binlerce aferin hayret ona ki hakikat Allah-u Teala nasıl bir şey halk etmiştir ki kalemkardır öyle. Çerenge hüsnü şirin bu jilevan sat şeker bari. Nasıl şirin bir güzellikte idi ki sanki dudaklarından yüzlerce şeker dökülüyor. Birange hu çi huri bu bibehnu miski tatara. Rengiyle nasıl bir huri idi ki kokusu yüzlerce misk ve tatar, yani bu güzel koku çıkaranın şeyiydi. Eğer bete bi bazare latifa şenk bihaninin, eğer kıyasa gelse, bir pazarlığa gelse, o şirin latif şahın bir mukabili karşılığı değeri yok ki, bulunamaz ki. Züleyha de biket guri disat Yusuf kirekare. Hazreti Yusuf bu kadar güzeldi. Onun güzelliğiyle en çok Hazreti Züleyha duydu. Fakat Hazreti Züleyha Hazreti Resulü görseydi yüzlerce Yusuf'u ona kurban etmeye hemen hazırdı. Bele İsa ve Musa ve Zebihu hem Halilullah. Evet, Hazreti İsa, Hazreti Musa ve Hazreti İsmail ile Hazreti Halil İbrahim hakikat ev gülün emma neşübhe şahı kubar. Hakikat onlar da birer güldür. Fakat o kubar şah Hazreti Resul'ün bir teşbihi benzeri değillerdir.
Nezarbazî dikî Kadri ji gayrê wî ne ensafe. Ey Kadri, ne kadar bakışını gezdiriyorsan da onun.